Anneleri evdeki kapalı kapıların sürekli açılmasından şüphelendi. 1,5 yaşındaki ikizlerini takibe aldı. Gördükleri karşısında hayrete düştü. İkiz çetesinin marifetlerini izleyince siz de çok şaşıracaksınız efendim.
Biri yere uzanıyor, diğeri üzerine çıkıyor.
Hem sana hem de kendime çok kızıyorum.
İkizler işbirliği yapıp istediği kapıyı kolayca açabiliyor.
Sibel'e kanımı vermeyi düşünürüm.
Erzincan'da yaşayan Yeniçeri çiftinin ikiz bebekleri Aslıhan ve Metehan 1,5 yaşına geldi.
Bunlar benim yaramaz ikizlerim.
Anneleri kapalı kapıların nasıl açıldığını bir türlü anlayamadı. Gizem kısa sürede aralandı.
Bir gün odaya girdim, kapıyı kapattım ve baktım kapı elleniyor. Hemen kameraya alayım dedim.
Biri yere uzanıyor, diğeri üzerine çıkıp kapı koluna ulaşıyordu.
Hem de kendime çok kızıyorum.
Burcu Yeniçeri bebekleri zarar görmesin diye önlem aldı ama o önlem de işe yaramadı. İkiz çetesi yine bildiğini yaptı.
Ama ben oraya yastık koydum ki sen yastığa basasın diye. Sen neden yine kardeşinin üzerine basıyorsun? Evimiz merdivenli olduğu için burayı demir yaptık. Ama böyle oluyor mu?